Ee, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, otuz ikili yıllarda Türklerin eline geçmiş. Ee, bin sekiz yüz otuz üç gibi, e, bir sürede Fransızlar ve İngilizler tarafından yapılmış burası. Yaklaşık, e, Fener'in denizdeki görülme mesafesi otuz üç deniz mili, e, mesafeden fenerler görülebiliyor. Fener'in yüksekliği otuz üç metre. E, Fener'in ise denize olan, e, yüksekliği elli sekiz metre falan oluyor. Burası tam Karadeniz'le Marmara Denizi'nin birleştiği nokta. Bu noktadan, e, Karadeniz'den gelen rüzgarı yiyorsunuz. Çok güzel, temiz bir hava var. E, hemen arka tarafta Garipçe tarafında zaten üçüncü köprünün yapım aşaması devam ediyordu. Manzaranın tadını çıkarıyorum. Temiz hava alıyorum. İstanbul'un, e, kirli havasından kurtulup bu noktaya kadar geldim. E, gerçekten çok güzel bir yer. Tarihçesi hakkında biraz daha detaylı bilgi, e, yazımda paylaşacağım, blogumda. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.